Alınmış durumda. BioNTech 12 yaş üzeri, Sinovac'ta 5 yaş üzeri. Şu an Türkiye'de uygulanmasa bile özellikle Avrupa ülkelerinde, İngiltere'de, İsrail gibi ülkelerde uygulanmaya başlandı. Zaten çocuk aşılama başlamadan da bu toplumsal bağışıklama %70'i kurtarmak zor olacak. O yüzden çocuk aşılama başladığı günden itibaren toplumsal bağışıklama yavaş yavaş gelişti diyebiliriz. Muhtemelen Eylül ayı olmadan ülkemizde de çocuk yaş aşılamaları başlayacaktır diye tahmin ediyorum. Şu an 5 yaşa kadar inmiş durumda ama Sayın Profesör Doktor Uğur Şahin'in dediği gibi bu önümüzdeki yıl bitmeden, yani yıl sonuna gelmeden 6 aya kadar inecek. Yani 6 ay ve üzerindeki her çocuk artık koronavirüs aşısı olacak düzeye gelecek. Şu an BioNTech alt sınır 12, Sinovac alt sınır 5 yaş olarak onay almış ama 6 aya kadar ineceğini biliyoruz. Ümit ediyoruz ki ülkemizde de yakın zamanda bu gündeme gelecektir diye düşünüyorum. Eylül ayında okullar açılmadan bu gündeme gelirse hem toplumsal bağışıklama hem okul sağlığı açısından ciddi etkili olacağını düşünüyorum ve toplumsal bağışıklamanın başlangıcı olacağını düşünüyorum.
Aşılama önemli diyorsunuz toplumsal bağışıklık açısından. Bir taraftan da bir takım tartışmalar var hocam. Onları da sormak istiyorum.